Disakkaritler. İki monosakkarit birleşerek disakkariti oluşturur. Suda tam çözünürler. Dehidrasyon küçük moleküller büyük moleküllere dönüştürülür. Su oluşur, ATP harcanır. Hidroliz, sindirim. Büyük moleküller küçük moleküllere parçalanır. Su kullanılır, ATP harcanmaz. Glikoz ve glikoz, yani iki tane glikoz birleşince ne oluşur? Maltoz, arpa şekeri de denir, bitkisel kökenlidir. Glikoz, galaktoz birleşince laktoz, süt şekeri oluşur, hayvansaldır. Glikoz ve fruktoz birleşince sakkaroz, çay şekeri oluşur, bitkiseldir. 3. Polisakkaritler. Temel yapı birimi glikoz olan çok sayıda monosakkaritin birleşmesinden oluşan büyük moleküllerdir. Önemli polisakkaritler. Nişasta bitkilerde depo edilebilen polisakkarittir, suda çözünmez. Glikoz hayvanlarda depo edilen polisakkarittir, suda çözünür. Selüloz bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılır, suda çözünmez. İnsanda selülozu sindiren enzim yoktur. Kitin bazı omurgasız hayvanların dış iskeletini oluşturur, suda çözünmez.